A woman is free and has the right to shape her own life.
Kadın dediğin cesurdur, kendi fikirlerini savunmaktan vazgeçmez.
Kadın dediğin yenilikçidir, yeni fikirlere ve teknolojilere açıktır ve bunlara adapte olur.
Kadın dediğin çalışkandır, hedeflerine ulaşmak için çaba gösterir.
Kadın dediğin özgüvenlidir, kendi değerinin farkındadır ve buna göre hareket eder.
Kadın dediğin dayanıklıdır, yaşamın getirdiği zorluklar karşısında yılmaz.
Kadın dediğin adalettir, eşitlik ve adalet için mücadele eder.